Evet arkadaşlar, cümle türleriyle devam ediyorum. Cümle türleri de çok kolay. Arkadaşlar beş dakikada anlatacağız ve var ya hiç soru kaçırmayacaksınız. Bu kadar mı? Bu kadar kolay. Hadi şimdi cümle çeşitlerine bir bakalım. Cümle türleri dediğim zaman arkadaşlar yüklemin türüne göre yüklem isimse isim cümlesi, ek fiil almışsa fiilimsi de olabilir. Fiilimsiler ek fiil aldığında da isim cümlesidir. Yüklem kip ve şahıs ekiyle çekimlenmiş bir kelime ise fiil cümlesi olacak. Anlamına göre cümleler. Eğer yüklemdeki iş yapılmışsa veya yapılma ihtimali varsa olumlu. Yapılmamışsa ve yapılma ihtimali yoksa bu kötü bir şey de olabilir. Olumsuz cümle. Soru cümlesi soru anlamı varsa, emir cümlesi, ünlem cümlesi ve şart cümlesi. Bunlar da arkadaşlar anlamına göre bu anlamları veriyorsa bu şekildedir. Öge dizilişine göre yüklem sondaysa kurallı, yüklem sonda değilse devrik cümle, yüklem yoksa eksiltili cümle. Basit cümle arkadaşlar bir tane yüklem varsa basit cümle. Birleşik cümle arkadaşlar yüklemden hariç bir tane fiilimsi varsa veya yüklem değeri olan bir sözcük sa, s ve ki sözcükleriyle ayrılmışsa birleşik cümle. Bak sıralı cümle arkadaşım. Sıralı cümle. Sıralı cümlede arkadaşlar iki tane yüklem olacak. Bir tane virgül olacak. iki tane yüklem olacak. Veya cümlelerin içinin bir tanesinde virgül varsa şurada noktalı virgül de olabilir. Bu sıralı cümle. Bağlı cümle yine iki tane yüklem. Burada bağlaç ve yüklem olacak. Bu kadar basit bağlı cümlede. Hadi hocam hemen bakalım hızlı bir şekilde örneklere. Bakın. Başarının sırrı sabırdır. Kardeşimin tek hayali okumaktır. Bak. Okumak fiil gibi duruyor ama okumak isim fiil. Artık bu isim cümlesi şeklinde bak. Fiil cümlesi bu topraklarda gözlerim seni arıyor. Arıyor. Bak kip ekini aldı. Şimdiki zamanla çekilmiş değil mi? Arayan ne? Gözlerim yani o. Üçüncü tekil şahıs dersiniz. Geçtim. Bak bu önemli. Değil sözcüğünden önce çekimli fiil varsa fiil cümlesi, isim varsa isim cümlesi olur. Neden? Çünkü değil ve gibi sözcüklerini tek başına alamıyordum. Hocam gibiden sonra da olur mu? Olur. Neden? Çünkü bununla beraber alıyorum. Değil mi? Birlikte aldığım için değil ve gibi sözcüklerine dikkat edin. Yani böyle edatlara dikkat edin. Geçtim. Var sözcüğü yok sözcüğüyle yer değiştirdiğinde cümle anlamlı oluyorsa isim cümlesidir. Çünkü mevcut anlamında kullanılıyor. Geçtim.
OLUMLU CÜMLE. Bak bura önemli. OLUMLU CÜMLE. Annem pazardan gelirken elma aldı. Alma işi gerçekleşti mi? Gerçekleşti. O zaman bu OLUMLU CÜMLE. Yarın sınavlar açıklanacak. Açıklanma ihtimali var mı? Var. O zaman bu OLUMLU CÜMLE. Kardeşim bacağını kırmış. Kırma ihtimali de var. Kırmış da olabilirdi. Bak bu kötü bir şey olabilir, tamam mı? Kötü bir şey bile olsa buna ne diyeceksin? Yüklemdeki iş gerçekleştiği için OLUMLU CÜMLE diyeceğim. İyi beslenemediğinden balıklar öldü. Ya öldü hocam artık bu hani nasıl, neresi olumlu? Arkadaşlar bakın yüklemdeki iş, kılış neyse hareket oluyorsa artık ben buna olumlu diyeceğim. E, hocam fiilse sıkıntı yok. Hocam fiilse sıkıntı yok. Tamam anladım ama isimse, isimse yüklemdeki varlıktan söz edebiliyor muyum? Yemek çok tuzlu. Tuz var mı? Var. O zaman olumlu. Yemek çok tuzsuz. O zaman olumsuz. İyi veya kötü olduğu için değil, varlığından ya da yokluğundan söz edip edememeye göre bakın. Geçtim. Dün yapılan toplantıya kimse katılmadı. Bakın olumsuz. Katılma ihtimali yok. Sokak hayvanlarının hepsi kimsesizdir. Evet bak. Üzerimi değiştirmeye bile vaktim yok. Var değil bak, yok. Bu saatten sonra misafir gelmez. Artık gelme ihtimali yok. Yemek çok tuzsuz. Tuzsuz bak, tuzdan bahsedemiyorum. Geçtim. Arkadaşlar anlamına göre cümlelerde biçimce ve anlamca diye bir ifade var. Şimdi biçim dediğim şekil. Biçimde yok, değil, mame, mazmez, sız, siz. Bunlar olumsuzluk eklerim değil mi? Evet, bunlar varsa biçimce olumsuz olur. Anlamca da olumsuz olabilir. Bunlara dikkat. Yani biçimce olumsuz yapan bunlardır. Şimdi o zaman bakalım. Ümit yanıma geldi. Gelme işi gerçekleşti. Biçimce de olumlu bunlardan biri olmadığı için. Anlamca da olumlu. Bakın Ümit yanıma gelmedi deseydim. Bakın biçimce de olumsuz, anlamca da olumsuz. Şimdi geçtim. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz. Bu havada dışarı çıkılır mı? Yani çıkılmaz anlamı var. Bakın anlamca olumsuz ama biçimce yok, değil, mame, mazmez ve sız ekleri olmadığı için biçimce olumlu. Peki hocam tam tersi, biçimce olumsuz, anlamca olumlu. Seni sevmiyor değilim. Yani iki tane olumsuzluk eki bir olumlu yapar. Yani seviyorum anlamında anlamca olumlu ama biçimce olumsuz. Yemek tuzsuz değil. Bak iki tane olumsuz. Yani tuzlu. O zaman anlamca olumlu ama biçimce olumsuz. Anlaşıldıysa geçtim. Öğe dizilişine göre arkadaşlar kurallı cümle, devrik cümle ve eksiltili cümle. En güzel yıllarım seninle geçti. Bakın sonda. Dinliyorum İstanbul'u, gözlerim kapalı, öyle değil. Burada dikkat ettiğiniz zaman arkadaşlar devrik cümle, kuralsız cümle. Dinliyorum, bakın yüklem başta da olabilir. Yani sona doğru da olsa şu son da olmadığı için ne olur? Devrik olur. Gözlerim kapalı İstanbul'u, evet yüklem olmadığı için eksiltili cümle olur. üç nokta konur. Geçtim. Evet arkadaşlar bakın bura önemli. Ek eylem dırdır ekinin düştüğü cümleler eksiltili değildir. Eğer var ya cümle devam ettirilebiliyorsa üç nokta konur. Devam ettirilemiyorsa nokta konur. Nasıl hocam? Benim aklım var. Vardır. Bak yüklem.
Bu akıl denen nimettir diyebilirim. Ama bu akıl denen nimettirden tam anlaşılmıyor bak cümle. Bu akıl denen nimet ne güzel bir nimettir gibi bir cümle devam ettirilebiliyorsa üç nokta koyun arkadaşlar. Bak bu önemli. Bu püf noktasıdır işin. Evet, yapılarına göre cümleler. Geliyor yükleme. Basit. Bir tane yüklem var. Yüklem var. Yüklemden hariç yüklem değeri olabilecek bir fiilimsi yani cümle. Ya da ki ya da sase ekiyle biten bir yüklem olabilecek bir kelime arıyorum birleşik cümlede. Sıralı cümlede iki tane yüklem virgül arıyorum. Bağlı cümlede yine bağlaç arıyorum. İki tane yüklemi ayıran. Bu kadar mı hocam? Bu kadar. Şimdi bakalım örneklere. Biz sizi gönlümüze koyduk. Bakın bir tane fiilimsi yok. O zaman basit cümle. Şimdi burada bir püf nokta var. Tek hayali okumaktı dedim. Bak şimdi okumaktı yüklem. Şimdi okumaktı fiilimsi ama yüklemde ve son kelimede bak. Son kelimede olacak. Bu haliyle basit. Yani yüklem bir kelime grubu olur da içinde olursa yine birleşik diyeceğiz. Bu haline dikkat. Buna bakın, bazı kılçık soruları bu şekilde çözeceksiniz. Bak dünyanın en güzel şeyi okumaktır. Burada da yazmışım zaten. Tek başına yüklem olmuş ise cümle basit cümledir. Ama bir kelime grubuysa şöyle ve şuralardaysa sonunda kelime varsa o zaman birleşik diyeceksiniz. Birleşik cümle. Öğrenciler gelmeden sıraları dizelim. Dizelim yüklem. Bakın öğrenciler gelmeden bir tane yan cümleci var. O zaman fiilimsi artı yüklem eşittir birleşik birleşik cümle. Geçtim. Bakın iç içe birleşik cümle var bir de. İç içe birleşik cümlede arkadaşlar dikkat edeceğiniz şey şu. Yeni nesil sizin eserinizdir dedi. Diyen kim? Atatürk. Ne dedi? Yeni nesil sizin eserinizdir. Bak nesne görevinde. Ama yeni nesil sizin eserinizdir. Bakın sizin eseriniz. İyelik ekini gördün, ek eylemi gördün. Sizin eseriniz olan ne? Yeni nesil. Kendi içinde de ögeleri ayırabiliyorum. O zaman ne diyeceğim buna? İç içe birleşik cümle diyeceğim. Geçtim. Ki'li birleşik cümle. Bak şimdi. En az iki yüklem. Yüklem ki bağlacı, yüklem ki birleşik cümle. Nasıl hocam? Anladım yüklem. Kim anladı? Ben anladım. Bak cümle ögesi ayırabiliyorum. Yani yüklem değerinde bir sözcük. Anladım ki sen beni dinlemiyorsun. Abi bak yüklem. Yüklem olabilecek kelime ve bağlaç. Ne oldu? Ki'li birleşik cümle oldu. Ama şöyle deseydi sen ki beni anlamadın. Bak anlamadın yüklem. Senden sonra senden sonra ki var. Ki'den önceki sözcük yüklem değerinde değil. O zaman bu ki'li bileşik olmaz. İlla şöyle duydum gibi, anladım gibi yüklem olabilecek bir kelimeyle olmalı. Bura önemli. Geçtim. Şartlı bileşik cümlede de böyledir. Yanımıza gelirse onunla barışırım. Gelirse yüklem kim? O gelirse gibi. Dikkat edin. Sıralı cümle. Bakın örnekler. Ahmet buraya gelecek. Biz ders çalışacağız. Bak ders çalışacağız. Çalışacağız. Gelecek. İki yüklem virgülle ayrılmışsa bu sıralı cümle.
Öğrenci yemeğini yedi, güzelce dinlendi. Bakın dinlendi ve yedi. Bağlaç olsaydı bu bağlı cümleydi. Ama virgülle ayrıldı. Ne oldu? Sıralı cümle oldu. Bir de bağımlı sıralı, bağımsız sıralı mevzusu var. Öğe ortaklığı var mı yok mu ona bakacağız. Neymiş? Öğe ortaklığı. Öğrenci yemeğini yedi. Yiyen kim? Öğrenci. Dinlenen kim? Öğrenci. Bak öznesi ortak olduğu için bağımlı. Ali dışarıdan geldi. Mehmet dışarı çıktı desem bu bağımsız sıralı cümle olur. Tamam, geçtim. Bakın bir püf nokta. İçinde bağlaç olan her cümle bağlı cümle değildir. Nasıl? Ne yardan geçiyor ne serden geçiyor. Bakın illa yüklemleri ayırması lazım. Yüklemi ayırmazsa ne olur hocam? Bağlı cümle olmaz. Ne komşularım ne arkadaşlarım hiçbiri beni anlamıyor. Bak burada yüklemleri ayırmamış. Yüklemleri ayırmadığı için bu bağlı cümle olmaz. Yargı birleştirmediği için bağlı cümle değil, unutma. Tamam mı? Özneleri birleştirmiş. Bunu da yaz bir kenara. Çünkü ki bu şekilde sorarlar. N N'yi gördüğün zaman atlama. Bakın bu püf nokta önemli. Sıralı ve bağlı cümlelerde fiilimsi kullanılsa bile bu cümlelere girişik bileşik cümle kabul edilmez. Nasıl hocam? Bak girişik bileşik bir cümlem var şurada fiilimsili. Bunu virgülle veya bağlaçla ne yaptım? V de olabilir. Bağlaçla ne yaptım? Ayırdım. Hatta şu da girişik bileşik bir cümle olabilir. Bunun son hali sıralı veya bağlı cümle diyeceksiniz. Unutmayın, bu da çok sorulur. Arkadaşlar kampımızı bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Çözemediğiniz soruları lütfen çözdürmeyi unutmayın. Her yanlış bir nakış. İnsan hatalarının bileşkesidir. Hatalarından arkadaşlar ne yapar? Yükselir. İnsan takıldığı yere bile ne yapar arkadaşlar? Bir döner bakar ya. Yanlışlarınıza bakmadan, yanlışlarınızı özümsemeden arkadaşlar doğrulara ulaşamazsınız. Günün mottosu da bu olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Soru çözmeyi ihmal etmeyin. Biz yine buralarda olacağız.